Yeniden merhaba, hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi iki bölge videoları versiyonlarında Ege bölgesinde Datça Yarımadası'nda Datça'da olacağız efendim. Datça, Bodrum Yarımadası'nın güneyinde çok özel, çok keyifli bir cennet köşesi. Merkezini Datça Yarımadası'nın Türkiye, yani anakaraya en yakın noktasını Marmaris olarak belirlersek, bir ucu güney ucu Marmaris, kuzey ucu da Akyaka'dır. Ula Akyaka'dır. Dolayısıyla oradan çıkan bir yarımada böyle Ege Denizi'ne doğru ve uçlarında bir yerde de Datça bulunur. İşte Datça e, bu iki bin yirmi iki senesinde e, iki bin yirmi birde yaptığım bölümün biraz daha dışında bir bölümle e, sizlerle olmak istediğim bir bölge. Ama bu kez tersini yapacağız. Yani bölge otellerinde hatırlarsanız, diğer bölümleri seyrediyorsanız iki bin yirmi iki versiyonunda e, dört her şey dahil bir oda kahvaltı yapıyorduk. Datça tam tersi. Çünkü Datça'da her şey dahil çok fazla otel yok. O yüzden bir tane her şey dahil, dört tane oda kahvaltı getirdim sizlere. Hemen başlayalım. Başlayacağımız otel en ucuz otel, biraz enteresan gelebilir ama her şey dahil olan. Yani oda kahvaltılar biraz daha pahalı. Ee, şu her şey dahille bir başlayalım. İsmi Marble Arch. Marble Arch Hotel, e, Datça tercih edecek olan izleyicilerimizin enteresan bir seçim olabilir. Kum çakıl bir plajı var. Çok şık odaları var ve her şey dahil hizmet veriyor gerçekten. Fiyatı da oldukça makul. Yani yedi on iki Haziran arasında beş bin dört yüz seviyelerinde, o bantta bir fiyatı var. Şimdi e, artık fiyatlar böyle on beş yirmi bin lira dayandı. E, dolayısıyla hani bu tip bir seçenek hiç kötü olmayabilir fiyat performans açısından. Gelin birlikte Datça'daki ilk otelimize bakalım. Marble Arch Datça. İkinci otel Datça'nın en güzel yerlerinden bir tanesinden gelecek. Palamutbükü'nden. Gerçekten Palamutbükü olağanüstü bir yer. Yani suyu, denizi müthiş. Benim de en çok sevdiğim Datça bölgelerinden bir tanesi gerçekten. Ve bu otel benim Datça'da en çok sevdiğim otellerden biri.
Aslında otel mi pansiyon mu tartışılabilir. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Kendileri otel kullanıyor. O yüzden ben o isme saygı göstererek otel diyeceğim. İsmi Beyaz İnci. Beyaz İnci olağanüstü bir yer. Gerçekten. Eğer böyle e, bu sene tatilden beklediğiniz biraz kafa dinlemekse, biraz denizle baş başa kalmaksa, biraz kulaklığınızı takıp karşınızda denizle olay yani dünyadan tamamen kopmaksa o zaman gidilecek doğru yerlerden bir tanesi olabilir gerçekten. Fiyatı çok ucuz, yani ucuz derken çok mantıklı bir fiyat en azından. altı bin dört yüz altı bin beş yüz lira seviyesinde yedi on iki Haziran'da beş gece oda kahvaltı. Gelin Beyaz İnci'ye de beraber bakalım Datça'da, sonra devam edelim. iki bin yirmi birde Datça otellerini anlatmıştım. iki bin yirmi ikide şimdi yeni versiyonuyla tekrar anlatıyorum. Ve eğer bir terslik olmazsa Mayıs sonunda bir üç dört günlük Datça seyahatim olacak. Ayrıca orada da Datça yerinde çekip yine bir yerinde Datça bölümüyle sizlerle birlikte olmaya gayret edeceğim. Yerinde çekim derken on gün kadar önce Göbekli Tepe'yi, Mardin'i ve Şanlıurfa'yı gidip yerinde çektik. Bu çekimlerin hepsi bitti, tamamlandı ama e, kurguyu bekliyor, editi bekliyor. Bu da bir zaman alıyor. O yüzden o bölümlere henüz giremedim. Lütfen bağışlayın. Aslında çekimleri bitti, hazır. E, dolayısıyla yerinde çekimlerde üç bölüm böyle üst üste Göbekli Tepe bir tam bölüm, Mardin bir tam bölüm ve Şanlıurfa bir tam bölüm olarak üç videoda yolda geliyor. Mayıs sonunda Datça'nın kendi videosu yerinde geliyor. Ama şimdi Datça otellerini anlatmaya devam. Datça'da seçtiğim üçüncü otel Datça şehir merkezinden. İsmi Konak Tuncer Efe. Şimdi Konak Tuncer Efe çok ilginç bir otel. Adı üstünde bir konak burası. Önü plaj, tam önü, elli metre mesafede bir önü. Ee, oda kahvaltı, çok keyifli bir konak, çok keyifli bir yer. Böyle oda kahvaltı kalıp işte diğer koyları, yan koyu, Ovabükü'nü, Palamutbükü'nü falan gezmek için şahane bir opsiyon olabilir. Fiyatı da yedi on iki Haziran arasında yedi bin dört yüz elli lira civarında. Gelin Konak Tuncer Efe'ye de birlikte bakalım, bir konak oteli görelim Datça'dan. Taş bir konak. Datça'dayız. Konak Tuncer Efe.
Özel bir plajı, yine kendine ait bir bahçesi, bir havuzu ve çok keyifli bir butik otelle geliyorum şimdi size. İsmi Savana Butik Otel, Ovabükü mevkiinde Datça'da. Datça'da da Bodrum'da da iki yarımadada biliyorsunuz böyle çok fazla bük var. Dolayısıyla bu Ovabükü'nde ve nefis bir deniz, nefis bir doğa burası da. Savana Butik Otel'de yedi on iki Haziran tarihleri arasında beş gece yedi bin beş yüz lira oda kahvaltı. Şimdi en başta da söylediğim gibi ilk söylediğim otel her şey dahildi ve en ucuz olandı. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Olabiliyor böyle şeyler. Çünkü bu tip yerlerde işte Datça gibi, Selimiye gibi, Bozburun gibi, Kaş gibi yerlerde oda kahvaltı otellerde artık gitgide iddialı hale geliyorlar ve pahalı hale geliyorlar. Bu da onlardan bir tanesi ama hala fiyatı satın alma kriterlerim açısından bakıldığında fiyat performansı da oldukça iyi. Gelin Ovabükü'ne gidelim Datça'da ve Savana Butik Oteli görelim birlikte. iki bin yirmi iki yılında size Datça'da anlatacağım versiyonun son oteli, en azından bu video için son oteli ve en pahalı oteli biraz daha büyük otel.
Biraz daha geniş bir alan, biraz daha fazla olanak tercih edenler için Datça Doris Otel. Doris Otel'in fiyatı yedi on iki Haziran'da on bin yedi yüz lira civarında iki kişi, oda ve kahvaltı. Kum bir plajı var. Aynı zamanda çim bir plajı var. Şimdi bazı oteller vardır, belki görmüşsünüz, böyle çim plajdan kuma, kumdan denize akarlar, hareket ederler. İşte bu onlardan bir tanesi. Çim sevenler için çok keyifli bir otel gerçekten. Havuzu var kendi içerisinde ve o da kahvaltı hizmet veriyor. Datça'daki son otel ya da bu videoda önereceğim son otel Datça Doris Otel. Buyurun. Datça'yı şimdilik kapatıyoruz. Mayıs ayının sonunda Datça'da yerinde çekimlerle kaldığımız oteli çekeceğiz. Ayrıca bir iki otel daha çekmeye çalışacağız. Sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Datça Yarımadası öyle çok kolay vazgeçilebilecek, çok kolay ayrılınabilecek bir yer değil gerçekten. Ama bu programlık bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz şu işareti lütfen esirgemeyin ve lütfen yorum yapın. Yorum yaparsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya ve cevap vermeye çalışacağım. Tatil, gezi ve otel planları konusunda bir otelci, bir turizm profesyoneli olarak sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.